T Y T Fen Bilimleri sekizinci soru. Aşağıda verilen kimya disiplinlerinden hangisi hakkında yukarıda bilgi verilmemiştir? X. Maddelerin nicel ve nitel analizlerini yapan kimya disiplinidir. Adı geçen kimya disiplini analitik kimyadır. Y. Canlıların yapısında bulunan maddeleri ve bu maddelerin metabolik yollarını inceleyen kimya disiplinidir. Biyokimya. Z. Karbon temelli bileşikleri ve bu bileşiklerin tepkimelerini inceleyen kimya disiplinidir. Karbon temelli bileşikleri inceleyen kimya disiplini organik kimyadır. Sıcaklık, basınç, derişim gibi faktörlerin kimyasal tepkimelerini inceleyen kimya disiplini fizikokimyadır. Buna göre doğru cevap A seçeneği. T Y T Fen Bilimleri dokuzuncu soru. Verilen yargılardan hangileri doğrudur? X'in atom numarası on üçtür. X artı üç ile N on izoelektronikmiş. İzoelektronik, elektron sayıları ve elektron dağılımları aynı olan taneciklerdir. Buna göre X'in elektron sayısı on. Proton, elektron artı yük olduğuna göre elektron on, yük artı üç. X'in proton sayısı yani atom numarası on üçtür. Doğru. T ve Y'nin nötr hallerinin son katmanında aynı sayıda elektron vardır. T eksi iki. N on ile izoelektronik olduğuna göre on elektronu var. Proton on artı yük eksi iki, on eksi ikiden sekiz. T'nin sekiz elektronu var. Nötr halinde proton sayısı sekiz. Dağılımı yapacak olursak iki, altı. Son katmanında altı elektronu var. Y eksi iki. Y de A R on sekiz ile izoelektronik. on sekiz elektronu var. Proton on sekiz artı eksi ikiden on sekiz eksi iki on altı. Y'nin on altı elektronu var. Nötralde on altı proton var. Elektron dağılımını yaparsam iki, sekiz, altı. Her ikisinin de son katmanında aynı sayıda elektron vardır. Doğru.
Z atomunun elektron katman sayısı üçtür. Z artı A R on sekiz ile izoelektronik olduğuna göre on sekiz elektronu var. Proton, elektron artı yük on sekiz artı birden on dokuz. Z nötralde on dokuz elektrona sahip, proton sayısı on dokuz. Elektron katman dağılımını yaparsam iki, sekiz, sekiz, bir. Toplam dört katmanı var. üç yanlış. Buna göre doğru cevap B seçeneği. T Y T Fen Bilimleri onuncu soru. Azot triflorür, karbondioksit ve azot moleküllerinde ortaklanmamış elektron çifti sayıları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Ortaklanmamış elektron çifti, bağ oluşumuna katılmayan elektron çiftleridir. Moleküllerin Lewis nokta yapılarını yazacak olursak, azot triflorür bileşiğinde ortaklanmamış elektron çifti sayısı on. Karbondioksite bakalım. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı dört. Azot molekülünde ortaklanmamış elektron çifti sayısı iki. Buna göre doğru cevap C seçeneği. Fen Bilimleri on birinci soru. Hayatın kaynağı su ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Büyük bir kısmı buzullarda bulunan tatlı su moleküler katıya örnek verilebilir. Moleküler katıların molekülleri arasında dipol-dipol, London ve hidrojen bağı olabilir. Moleküler katılara örnek olarak suyun katı halini verebiliriz. A seçeneği doğru. Buz, moleküller arası örgü ağından dolayı birbirine yaklaşamadığından su yüzeyinde oluşan buz tabakası suyun yüzeyinde yalıtım sağlayarak suda yaşamın sürdürülebilmesini sağlar. Doğru bir ifade. Everest Dağı'nda ve deniz kenarında özdeş ısıtıcılar kullanarak yemeklerini pişiren iki kişiden Everest Dağı'nda pişirenin yemeği daha uzun sürede pişer. Everest Dağı'nda dış basınç deniz seviyesine göre daha düşüktür ve bu nedenle kaynama noktası düşer. Düşük sıcaklıkta yemek daha uzun sürede pişer. Doğru.
Su içerisinde çözünmüş kalsiyum ve magnezyum iyonları miktarı arttıkça suyun sertliği arttığından dolayı sabun kolaylıkla köpürmez ve sabun sarfiyatı artar. Su içerisinde değerliği artı birden yüksek katyon, kalsiyum ve magnezyum iyonları bulunuyorsa suyun sertliği artar. Sert sularda sabun kolaylıkla köpürmez ve sabun sarfiyatı artar. Doğru. Deterjanlar yapılarında bulunan fosfatlar nedeniyle su yosunlarının yok olmasına yol açarak sulardaki canlı hayatını tehdit eder. Deterjanlar yapılarında bulunan fosfatlar nedeniyle alglerin anormal derecede çoğalmasına yol açar. Anormal derecede çoğalan algler su yüzeyini kaplar. Bu nedenle suda çözünmüş oksijen miktarı azalır. Doğru cevap E seçeneği. T Y T Fen Bilimleri on ikinci soru. Alüminyum hidroksit ve sülfürik asit bileşiklerinin eşit mollerini içeren sulu çözeltiler karıştırılarak aralarında tam verimle tepkime gerçekleştiğinde on nokta sekiz gram suyun meydana geldiği belirleniyor. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur? Suyun molünü bulalım. on nokta sekiz gram suyun molekül ağırlığı on altı artı iki çarpı birden on sekiz, sıfır altı mol bulunur. Tepkime denklemini yazalım. sıfır altı mol su oluştuğuna göre katsayılarıyla orantılı altıya sıfır altı ise bire sıfır bir mol, üçe sıfır üç mol, ikiye sıfır iki mol. Sulu çözeltilerde toplamda bir virgül iki mol alüminyum hidroksit ve sülfürik asit bulunur. Eşit mollerini içeren dediği için her ikisinden de sıfır üç mol almam gerekiyor. Bu durumda sıfır altı mol bulunur. bir yanlış. Tepkime sonrasında kapta toplamda sıfır sekiz mol madde bulunur. Başlangıçta her ikisinden de sıfır üç mol var. Tepkimem gerçekleştiği zaman üçe sıfır üç harcanacak, ikiye sıfır iki harcanacak, bire sıfır bir oluşur, altıya sıfır altı oluşur. Bu durumda sıfır bir mol alüminyum hidroksit artacak, sülfürik asit tamamen tükenecek. Bu nedenle sınırlayıcı maddemdir. sıfır bir mol ve sıfır altı mol oluşacak. Tepkime sonrasında kapta sıfır altı, sıfır bir, sıfır bir toplarsam sıfır sekiz mol madde bulunduğunu görüyorum. iki doğru. sıfır bir mol sülfürik asit tepkimeye girmeden kalır. Sülfürik asitin tamamı tükeniyor. Bu nedenle yanlış. Doğru cevap B seçeneği. T Y T Fen Bilimleri on üçüncü soru. X ve Y sıvıları birinci kapta, X ve Z sıvıları ikinci kapta karıştırılıp yeterince beklendiğinde görseldeki gibi karışım oluşturmaktadır. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğru olabilir? Birinci kaptaki karışım homojen, ikinci kaptaki karışım heterojendir. Homojen her yerinde aynı özelliği gösterir, heterojen her yerinde aynı özelliği göstermez. Birinci kap heterojen, ikinci kap homojendir. Bir yanlış. X su, Y karbon tetraklorür, Z etanol olabilir. Su polar bir maddedir. Karbon tetraklorür apolardır ve etanol polardır. Polar maddeler polar maddeler içerisinde çözünür. Apolar maddeler apolar maddeler içerisinde çözülür. Polar maddeler apolar maddeler içerisinde çözünmez. X ve Y heterojen karışım oluşturduğuna göre polar apolar olabilir. X ve Z homojen bir karışım oluşturduğuna göre her ikisi de polar olabilir. Doğru. Birinci kaptaki karışım ayırma hunisi ile, ikinci kaptaki karışım ayrımsal damıtma ile ayrıştırılabilir. Sıvı sıvı heterojen karışımlar ayırma hunisi ile, sıvı sıvı homojen karışımlar ayrımsal damıtma ile ayrıştırılır. Doğru. Doğru cevap D seçeneği. T Y T Fen Bilimleri on dördüncü soru. Evlerde kullanılan kimyasal ürünler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Lavabo açıcı olarak sodyum hidroksit, kireç çözücü olarak da hidroklorik asit çözeltileri kullanılabilir. Sodyum hidroksit, tıkanıklığa neden olan keratin içeren saç gibi maddelerin çözülmesini sağlar. Bu sayede lavaboyu açar. Hidroklorik asit ise kireç çözücü olarak kullanılabilir. Doğru.
Çamaşır suyu ile tuz ruhunun karıştırılması sonucu zehirli ve tehlikeli klor gazı oluşur. Klor gazı solunum yoluyla maruz kalındığı zaman kişilerde nefes almada zorlanma, göğüste yanma hissi bulguları oluşturur. Bu nedenle temizlik sırasında çamaşır suyu ve tuz ruhunun karıştırılmaması gerekiyor. Doğru. Lavabo açıcıların aşırı kullanımı gider borularına ve atık su tesisatına zarar verir. Lavabo açıcıların aşırı kullanımı gider borularının plastik contalarını, P V C'den yapılan boruların aşınmasına neden olur. Doğru. Yemek sodasının tuz ruhu ile karıştırılması sonucu oluşan gaz yangın söndürücü olarak kullanılabilir. Yemek sodası, sodyum bikarbonat ve hidroklorik asit. Açığa çıkan karbondioksit gazı yangın söndürücü olarak kullanılabilir. Doğru. Alüminyumdan yapılmış lavabolar tüm asit bazlarla tepkime vererek aşınırlar. Alüminyum amfoter bir metaldir ve amfoter metaller tüm asitler ve kuvvetli bazlarla tepkime vererek aşınır. Bu nedenle doğru cevap E seçeneği.